Size arz edeyim hemen. Bu genelgenin amacı anız yangını ilgili sizlerin araçlarında bulunması gereken şeyler, hani yangın tüpleri. Her birinin aracınızda altı tane bulunması lazım. Doğru mu? Ee, her türlü faaliyet yasaktır. Ancak ürün, ikinci ürün ekildiği yörelerde varlık zararı da kök çürüklüğü veya ekin kurdu gibi zararlısının yok edilmesi mümkün değil. Takip Abi ateşi ticari kasti bir soğumamış veya herhangi bir ticari alanda en çok e, su kaybı anız yangınlarıyla meydana gelmektedir. Aynı zamanda anız yakılması ile ilgili kök çürüklüğü hastalığı da meydana gelmektedir. Anızlarla birlikte bütün canlılar, mikroorganizmalar, hayvanlar büyük zarar görmektedir. Çevre sağlığına, toplum sağlığına, kamu sağlığına, kamu düzenine, halkın güvenliği ve kamu mallarına zarar vermektedir. Aynı zamanda komşu tarlalardaki hassas sürülmüş alanlara, telefon direklerine, canlılara, meyve bahçelerine, çitlere, civardaki yerleşim yerlerine, yaban hayatına, özellikle ormanlara, koruluk alanlara, bahçelere zarar vermektedir.
Jandarma bugün bize anız yakmanın zararlarını anlattı ve almamız gereken tedbirleri <clears throat> konusunda tavsiye verdi. E, genel olarak biliyoruz, e, biz bir, ben biçerciyim. Yangın tüplerimi kontrol ederek geldim tabii buraya. Biçerdöverimin tamiratını tam olarak yaptım. Bilyeler ve benden kaynaklı bir yangın olmaması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tabii sigara kullanan arkadaşlar vesaire yan, e, yan, Yemek yapmak için kullanılan malzemeler oluyor. Onlara da dikkat ediyoruz. Ee, bunun haricinde anız yakmanın sonucunda e, belirli bir ceza ödeniyor. O, onu bize belirttiler. Jandarma bu konu hakkında bilgilendirdi. Anız yakmanın toprağa verdiği zararı anlattı. Toprağa verdiği zararın sonucunda verim düşüklüğü ve birçok canlının e, yok olmasına sebep oluyoruz. Tabii etrafındaki korluk alanlar, ormanlıklar bunlar da yok oluyor. Yaşam alanları e, zorlu, zor duruma giriyor. Onlar da bu durumdan etkilenebiliyor. Hatta yaşam alanlarına da sıçrayabiliyor. E, tabii bu mevkide oldukça yok ama Adana gibi farklı mevkilerde daha çok oluyor bu şekilde şeyler. E, hayvanların çok büyük zarar görüyor. Şu an e, sokakta yaşayan köpekler var, tilkiler var. Onların yuvaları bozuluyor ya da onlar yaşamını devam ettiremiyor. E, doğal habitata zarar veriyoruz yalnız yaktırma sonucunda. Bunlar hakkında bizi jandarma bilgilendirdi. Teşekkür ederiz.
İsim soyisim.
Jandarmamız köye geldi, anız yakmak için uyardı.
Baştan alıyoruz abi de.
Jandarmamız köye geldi, anız yakmak için uyardı bizi yakmamamız için. Anız yakmak zararlıdır, yakmayalım anızları.
Peki biliyor muydunuz bunları daha önce? Bilmiyordunuz değil mi?
Ben e, azıcık biliyorum da öğrenmek daha iyi.
Yani artık
Öğrenmek daha iyi yani.
artık anız yapmayacağız.
Artık anız yakmayacağız.
İsim soyisim.
İsim Yakup Göktaş. Çiftçileri uyardığınız için teşekkür ederiz.
İsim soyisim yaş.
Yakup Göktaş.